Ben İnci. Sizinle bir sürü oyun oynayacağız. Artık YouTube kanalındayım. Kitaplar okuyacağız, bebeklerimle oynayacağız, kedime bakacağız. Sonra bir sürü şey yapabiliriz, şarkı bile yapabiliriz. Şimdi biz teyzemle, bebeklerle oyun oynayacağız. Evet. Şimdi başlayalım.
Merhaba İnci.
Merhaba.
Ben bugün Alya ile oynamak istiyorum. Alya'yı alabilir miyim?
Tamam. Neredeymiş o? Burada. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Alya. Aa, pardon, Alya bendim.
Ay.
Sen kim olacaksın İnci?
Ben mi? Ben İpek'i alacağım.
Peki sen ol. Sence bugün ne yapalım? Nereye gidelim?
Bilmem.
Biraz düşünelim, biraz düşünelim. Sence ne oynasak bugün? Sizce ne oynayalım arkadaşlar?
Ver. Bence şöyle oynayın kızlar. Ne?
İstersen bugün bir doğum günü partisi düzenleyelim İnci.
Gerçekten mi?
Chelsea'nin doğum günü olsun mu bugün?
Zaten bugün doğum günü. Hadi.
Hadi o zaman.
Ben süsleri, sen pastayı, anneler de hediyeleri hazırlar.
Peki Chelsea'ye diyelim ki okula gitsin. Çünkü bu sürpriz bir parti.
Evet.
Chelsea.
Okulunu kaçıracaksın. Hemen okula gitmezsen iyi olur. Tamam. Doğrusu. Üstümü giyip gideyim.
Peki Chelsea'ye ne hediye alacağız İnci?
O en çok neyi sever? Babasına sorarım.
Arkadaşlar, Chelsea en çok neyi sever sizce?
Babasına sorarım. O her şeyi bilir. Çünkü onun kızı. Ne sever en çok Chelsea? Bir bisiklet. Tamam, iyiymiş. Motora benzer bir şey alırız.
Çok iyi fikir.
Tamam. Sonra da biner gezer.
Tamam, tüm kızlara haber verelim mi?
Binelim. Ay verelim. Sen iki, ben bir.
Tamam.
Babasının haberi var zaten. Merhaba. Bugün Chelsea'nin doğum gününde kalır mısınız? Yani gelir misiniz?
Merhaba.
Tabii ki de işim olmazsa.
Bugün Chelsea'nin doğum günü mü? Şu saçlarımın haline bak. Kuaföre gidip saçlarımı yaptırayım. Beni bekleyin, olur mu?
Hı hı. Neredeyiz? Merhaba. Chelsea'nin doğum gününe gelecek misiniz? Biz mi? Evet, siz. Diğer arkadaşımız gelecekmiş. Tabii ki de gelirim. İlk üstümü değiştireyim.
Şurada değiştireyim.
Kızlar, Chelsea geliyor. Hadi hepimiz saklanalım.
<gasps> Hadi ben şuraya.
Ben de şuraya.
Ben de buraya. Babası sen orada kal, kızı çıkar.
Chelsea içeri girsin şimdi.
Tık tık tık. Şimdi parti. Başla.
1, 2, 3. İyi ki doğdun Chelsea.
İyi doğdun Chelsea. İyi ki doğdun Chelsea.
İyi ki doğdun Chelsea.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun sana.
Mutlu yıllar. Çok tatlı Chelsea'nin doğum günü bugün.
Aa, teşekkür ederim. Peki pastam nerede?
Oh, kızlar, pasta nerede?
Hediyemi verin, boş verin pastayı şimdi.
Peki.
Dur ben gittim. İşte motorun.
Wow, Chelsea sana çok yakıştı bu.
Tamam. Şimdi bir deneyelim. Ay düştüm. Neyse ben tutarım. İşte ay çok güzel. Siz de binmek ister misiniz? Bineriz tabii. Ama sırayla. Görüşürüz. Şimdi hadi birlikte pasta yapalım.
Olur.
Motoru şuraya koyalım.
Nasıl pasta yapacağız ki Chelsea? Ben pasta yapmayı bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ben şimdi bir pasta tarifi alacağım mutfaktan. Bekleyin.
Peki, buradayız.
Çıktı. İşte al.
Hey Chelsea, şurada bir Belma görüyorum. Onun adı Belma mıydı? Taş devri Belma.
<gasps> Evet. O çok güzel pastalar bilir. Hadi gidelim. Ay Berma, pasta bize bir pasta tarifi verir misin? Tabii ki de veririm. Tabii ki dolaba bak.
Hadi Chelsea'yi bırak ve...
Geldim geldim. Akşam olmadan yapalım.
Hey! Chelsea'yi bırak da Belma'yı getirmelisin.
Neden? Çünkü Berna biliyor değil mi? Berna gel. Tut seni çağırıyorum. Ama neden ben uyuyordum? Tamam.
Belma, biz Chelsea'ye doğum günü pastası yapacağız ama nasıl yapmamız gerektiğine bir türlü karar veremedik. Sence içine ne koymalıyız? Çikolata mı, meyve parçacıkları mı?
Meyve parçacıkları, çikolata süsü için ve un, süt, şeker. Bu söylediklerimi listeye yazacağım. Bekleyin.
İnci, sen de bayağı şey biliyormuşsun. Bunları nereden öğrendin?
Öğrendim mi? Anneannemden.
Wow, anneannen güzel pasta yapar mı?
Yapar.
Seviyor musun pasta yemeyi?
Hı hı. Şimdi devam edelim oyunumuza. Ay ters tuttum kafasını. Tamam tabii ki de. İşte bu listeyi yapın. Anlamazsanız hemen beni çağırın, tamam mı? Şimdi ben uyuyorum.
Peki, sen uyu en iyisi.
Geldi, yaptı mı? Söyledi mi?
Evet, yaptı.
Ben size yardım ederim. Az önce bana...
Şöyle birazcık oturacağım ya.
Kim yapacak?
Yemek.
Berma yapıp bize getirsin en iyisi.
Berma yapar mısın? Yaparız. Birazcık uyuyayım.
Peki, ben de uyuyayım birazcık.
Ay ben de şurada birazcık uzanayım. Hepsi uzansın, uykumuz var.
Uyanın, uyanın.
<gasps> Evet, tam akşam oluyor. Ay sabah olmuş.
Arkadaşlar, benim denizlere açılmam gerekiyor. Hoşçakalın. İnci.
Aa, dur seni bir öpeyim.
Tamam. İnci, ben denizlere gidiyorum. Hoşçakal.
Çok güzel.
Artık görevimin başına dönmem gerekiyor. Şuradan hemen gideyim.
Tamam. Benim de hastanelik işim var kızlar. Ben de gitmeliyim, hazırlanın. Kızlar, ben yaza kadar burada kalıyorum. Yuppi, sen bize bakacaksın. Yuppi.
Evet, bugünlük bu kadar evcilik yeter mi İnci kuşumuz?
Bence çok yeter. Şimdi yüzükleri göstereceğiz. İşte arkadaşlar yüzüklerimiz. Nasıllar? Bence çok güzel. Şimdi göstereceğiz. Kapaklarını yavaş yavaş.
Aa İnci, onlar hangi karakter var orada?
Su altı karakteri.
Göster bence arkadaşlarına yakından.
Tamam. Su altı karakteri. Anna karakteri, Elsa karakteri ve bir tane kertenkele karakteri. Ve bu neydi? Olaf karakteri. Çok güzel.
Takacak mısın?
Tabii ki de. Bunu buraya. İlk bunu göstereceğiz. Sıra.
İlk hangisini taktın?
Bunu taktım. Denizaltı kraliçesi. Gördünüz mü? Bakın çok parlak.
Bugün balıklı elbise giymişsin. Deniz altına uygunsun.
Evet. Şimdi de bir soğuk alacağız.
Bence hepsini tüm parmaklarına tak bakalım nasıl olacak.
Tamam bakalım. Bence çok güzel olacak. Ay altına girdi. Bunu da buraya takalım. Bitiyor arkadaşlar. Kapatmayın televizyonu. Ve bitti. Şunu da takayım. İşte oy arkadaşlar o kadar güzel oldu ki.
Çok güzel görünüyor İnci.
Baksana arkadan da böyle.
Şöyle yakından da göster.
Bakın. Bu arada çok güzel. Yeni olma. Benim
Peki en çok hangi karakteri seviyorsun içlerinden?
Elsa. Çünkü Elsa kostümüm var.
Elsa. Bugünkü oyundan çok zevk aldım. Teşekkür ederim İnci Kuş.
Rica ederim.
İstersen kapanışını yap istersen.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımızdan ayrılmayın lütfen. Sizi çok seviyoruz teyzemle. Şimdi kapatacağız.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Sizi çok ama çok seviyoruz.